Evet. Aşağı yukarı zannediyorum bin sekiz yüz metrelerde. Bu e, Ürgüp'e yakın e, aşağıda Yeşilöz diye bir köy var. Hodul Dağı. Hodul Dağı'na çıktık. Bir ağaçlandırma yapılmış. Sanki rehabilitasyon gibi. E, hemen arkamızda e, Erciyes Dağı tüm heybetiyle görünüyor. Şöyle yakınlaştırsam acaba görünür mü? Evet. Görünüyor gibi. Yani çok güzel. Aşağıda Kayseri istikametinden Nevşehir tarafına doğru ee, tepe noktada bir sanki bir mezar yeri gibi taşlar yığmışlar ama yatır mı değil mi onu tam bilemiyorum. Tam karşımızda Hasan Dağı. Hasan Dağı'nı da bir zoomlayalım bakalım. Hasan Dağı çıkacak mı? Yani, yani pek de randıman vermiyor. Neler var? Burada bu civarda, yani İç Anadolu'da gördüğümüz orman ağacı ağaçı ve çalıların hemen hemen çoğu var. Özellikle infektoryayı çok gördük. Pupenses var. Bahçelerde saplı meşe gördük. Burada bulunduğumuz mekanda da yerde de yine e, kotonastır dahil hemen şu yakınımda görünüyor. E, diken ardıcı, boylu ardıç, boylu ardıç, başka neler var? Alıç var. Monogina'yı da gördüm. Şöyle biraz yandan da kendimi de şey, aşağıya doğru iniyorum. Araba bekliyor. Kurumuşlar çok miktarda kekik görüyorum. Her yer kekik. İlkbaharda gelseymişiz daha iyiymiş. Buraya yine karaçam, sedir falan da ne buldularsa dikmişler. Badem, hatta İç Anadolu palamut meşesi bile ekmişler, gördük, çıkmış. Badem.
Yani netice itibariyle yine de saha korunmuş oluyor. Koruma altına alınmış olduğu için yine de iyi bir şey. Buralarda verimli, yani üretim maksatlı orman kurmaktan ziyade toprak muhafaza amaçlı bir çalışmalar yapılabilir. Onu yapmışlar. Ne olursa olsun yine de güzel bir şey. Evet, aşağı arabanın yanına geldim. Kapatıyorum. Sonra görüşmek üzere.
Milyon falan insan geliyor. Çok fazla kalabalık.